Honda Accord'la buluşmak için İstanbul'dan yola çıktık. Yeni Accord uzun süredir Türkiye'de satılması beklenen modellerden bir tanesiydi. Bu arada biraz bunu caddede çektiğimiz için gürültü oluyor, ona aldanmayın. Cunda'dayız. Çok güzel bir atmosfer göstereceğim size ama otomobille ilgili detay da aktaracağım. Dediğim gibi iki bin on sekizde bu otomobil tanıtılmıştı. Uzun süredir Türkiye'ye gelmiyordu. Honda Accord'un bin dokuz yüz yetmiş beşten bu yana onuncu jenerasyonun olduğunu belki bilmiyordunuz. dokuzuncu jenerasyon iki bin on üçte çıkmıştı. İşte bu otomobilde uzun süre gecikmeden sonra Türkiye'de B segmentinde, yani aslına bakarsanız nispeten konforun konuşulduğu segmentte bu otomobil geldi. Ben bunun daha önceden çok hayran idim. iki litrelik benzinli motorlu eski Accord'u çok beğendim. Bunu da çok merak ediyorum. Türkiye'de nasıl satılacak? Öncelikle şunu soralım. bir nokta beş litrelik Türkiye'ye uygun bir motoru var artık. yüz doksan beygir gücünde iki yüz altmış Newton metre tork üretiyor. Bu rakamsal olarak baktığın zaman oldukça iyi. Yolda gelirken konforlu ve keyifli bir yolculuk yaptık. Yaklaşık dört yüz kilometreydi. E, yolda keyifli otomobil gazetecisi arkadaşlarım da vardı. Onların yorumlarını da mutlaka dinleyin. E, öncelikle şunu söyleyeyim size. C V T şanzımanlı bu otomobil, biliyorsunuz Honda bu kültüründen vazgeçmiyor. Keşke vaz-, vazgeçseymiş diyorum. Ama Honda bunu neyi savunuyor? Diyor ki konforlu ve tüketimi düşük otomobil satacağız. Evet, doğru, bunu yapıyorlar. Konforlu ve tüketimi düşük. Bu otomobilin ortalama yakıt tüketimi gelirken sekiz ile dokuz litreler civarındaki ve biz de otoyoldan geldik. Normal temponun bir tık üzerinde gitmiş olabiliriz. Dolayısıyla, e, bu tempo ve tüketim ortalamasını makul görebilirim. İki tane donanım seçeneği var. Size ilk izlenimlerimi aktarıyorum. Detayları zaten aktarıyor olacağım. Executive ve Executive Plus. Plus'tan anlayın. Plus birazcık daha pahalı. beş yüz altmış bir bin lira. Ee, normal versiyon, yani beş yüz kırk bin liralık versiyonda gözünüzde küçümsemeyin, beş yüz kırk bin liralık bir, e, fiyatı var Executive donanımda. Aslına bakarsanız donanım olarak oldukça zenginler. İşte Apple CarPlay'ler, Android Auto'lar, bunun yanı sıra, e, kablosuz şarj üniteli, eski Honda'larda gördüğümüz büyük vites de var. Artık pek çok marka bunu kullanmıyor ama vites topuzunu hala bu otomobilde görebiliyoruz. Anahtarın üzerinden motoru çalıştırabiliyorsunuz. Geldiniz buradan motoru çalıştırdınız. Güzel olan özelliklerden bir tanesi, otomobilin oldukça büyük bir bagaj hacmi var. Ben arka koltukta be-, belli bir süre seyahat ettim. E, Koray Kodal Oto Haber Dergisi, Oto Haber Dergisi'nin arkadaşım. Kendisini yayın yönetmeni dedim ama test editörü. E, o kullanırken arkada oldukça konforlu bir alan vardı. Bundan çok memnun kaldım. Direksiyonu başı geçtiğim zaman zaman ilk zaman ilk hissettiğim şey direksiyonun oldukça iyi olduğu ve C V T şanzımanın o birazcık yüksek devirlerdeki sesi oldu. Yani tepeden tırnağa baktığımız zaman Honda Accord, Honda tutkunlarını çok mutlu edecek bir otomobil. Diğer markalardan rol çalar mı, model çalar mı? Onda biraz kafamda soru işaretleri var. Ee, çünkü çok yenilikçi modeller var. Honda Accord nispeten onlara göre birazcık daha geride kalan model olabilir. Ee, Honda Accord ile ilgili detayları tekrar anlatacağım. Yorumlarınızı da bekliyorum.